Arkadaşlar merhaba. Bugün videomuzun konusu şu. Hurda teşvik yasası çıkacak mı? 25 yaş üstü ikinci el otomobillere hurda teşviki çıkıp sıfır araba alınabilecek mi? Bunun hakkında konuşacağız. Şimdi benim kendi görüşlerimi söyleyeceğim. Benim görüşlerim arkadaşlar kimseyi bağlamaz. Şöyle söyleyeyim. Bu da Tempra'yla bu arada ilk yol sohbetimiz olmuş olacak arkadaşlar. Tempra'yla hiç yol sohbeti yapmamıştık. Şimdi videoya başlamadan önce bu videoya vereceğiniz bir beğeni, bir yorum, bir hype puanı, hele bir de abonelik benim kanalımın yükselmesine yardımcı olacaktır. Bu hurda teşviki ile alakalı siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazın. Hepsini tek tek okuyacağım. Bugün tüm gün evdeyim. Hepsini de cevaplamaya çalışacağım. Sohbet edelim yani yorumlar kısmında hurda teşvik yasası ile alakalı. Öyle konuşarak gidelim. Şimdi videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Hurda teşvik yasası ne? Nereden çıktı bu yasa? Önce ona bakalım. Hurda teşvik yasası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aha bu. Lada Samara, Tofaş, Renault, şu bu. 25 yaşın üstünde tüm otomobillerin arkadaşlar trafikten çekilip bir defaya mahsus bu arabaların sahiplerinin 0 kilometre Türkiye'de üretilmiş arabaları ÖTV'siz alabilmesidir arkadaşlar. Yani ÖTV indirimidir bir nevi. ÖTV deyip de geçmeyin, yarı yarıya düşüyor araba fiyatı arkadaşlar. Ege'ye nereden baksan 500 bin liraya, 500-550 bin liraya falan düşüyormuş herhalde. Bunu da iyi bilenler aşağıya yazsın arkadaşlar. Tamam mıdır? Hurda teşvik yasası nereden çıktı? Önce ona bakalım. Bu hurda teşvik yasasını beyler önce geçen sene Kasım veya Ekim ayıydı. Yani bu zamanlarda Kırıkkale milletvekili meclise şey verdi. Kanun teklifi verdi alt komisyona. Hurda teşvik yasası çıksın, emisyonlar düşsün. Çünkü bu arabalar havayı bayağı bir kirletiyor. Bir de can güvenlikleri yok, şunları yok, bunları yok diye böyle bir teklif verildi arkadaşlar. Sonra bu bayağı ses getirmeye başladı. Neden? Çünkü insanların merakla beklediği bir şey beyler bu. Herkes bunu çok istiyor, hurda teşvik yasasının çıkmasını. Çıkacak çıkmayacak, çıkacak çıkmayacak bir sürü söylenti varken bu sefer de gitti. Bundan 5-6 ay önce CHP, bir tane CHP'nin kadın milletvekili arkadaşlar. O verdi bu yasa teklifini meclise. Gene aynı komisyona verdi. Şimdi gene palazlandı. Bana canlı yayınlarda, biz akşamları biliyorsunuz arkadaşlar canlı yayın yapıyoruz. Herkes bilir. Canlı yayınlarda en az 20 kere her canlı yayında hurda yasası çıkacak mı, hurda yasası çıkacak mı diye soru gelip duruyor. Ben de size şimdi bildiğim kadarıyla söyleyeyim arkadaşlar.
Bana göre çıkarsa, bu hurda teşvik yasası çıkarsa arkadaşlar 2028 seçimlerinin hemen öncesinde çıkar veya da 2028 seçimlerinde böyle böyle bir yasa çıkartacağız derler, seçim sonrasında çıkar. Yani 2028'e kadar beklemek birazcık şey olur, hayalperestlik olur 2028'den önce beklemek arkadaşlar. Doğru mu? Niye? Çünkü şu an bir şey yok. Her hükümet, ben bunu şeyle nasıl desem, partiyle kıyaslamıyorum. Her şeyi kendi lehine çevirmeye, yani bunu oy potansiyeline çevirmeye çalışır arkadaşlar. Ve nitekim arkadaşlar eğer bu hurda yasası da çıkacak olursa o zaman çıkar. Şu an hani görünen köy kılavuz istemez, devlet ÖTV gibi yüksek bir gelir kaleminden, yani ÖTV öyle azımsanacak bir para değil arkadaşlar. Arabanın yarı fiyatını alıyorsun, yüzler binlerce milyon araba satılıyor yılda. Yani yüz binlerce arabanın ÖTV'sinden devletin ben bir anda geçeceğini, şu durumda zaten ekonomimiz çok şey değil, vazgeçeceğini sanmıyorum. Bu benim kendi görüşüm. Eğer çıkacaksa da bu 2028'den önce olmayacaktır. Ha şimdi diyeceğiniz ki çıksın mı çıkmasın mı? Vallahi bana göre gerçekten çıksın arkadaşlar. Vallahi çıksın. Şu arabalardan bir kurtulalım, eskilerden. Ya o Tofaşlar araba frene basınca hızlanır mı ya? Görüyorsunuz geçen gün bir tane Tofaş kaza yapmış. Herhalde kaza yaptığı araba Skoda olması lazımdı. Tofaş'ın içinde 2-3 ölü var. Hızlı da değil o kadar. Araba ikiye bölünüyor. Arabanın içinden geçiyor. Artık bitmiş metal yorgunluğu, şusu, busu. Can güvenliği kalmamış o arabalarda. Anlatabiliyor muyum beyler? Yani kesinlikle çıkması lazım. Yani çıkacaksa tamam 2028'de çıksın. Ne zaman çıkarsa çıksın. Ama bu bir an önce çıksın yani. Aslında ne yapılabilir biliyor musunuz beyler? TOGG bizim yerli arabamız değil mi? Bunu bizim tüm vatandaşlar olarak deli gibi desteklememiz lazım benim görüşüme göre TOGG'u. Diyecek ki kardeşim ÖTV yasası çıktı. Tamam mı? Arabanı bir tek TOGG'la değiştirebilirsin. Sıfır TOGG. Hem yerli para içeride kalır. Hem bizim yerli markamız gelişir. Herkes biner. Daha çok tutulur. El alemin gavuruna para kazandırmaktansa arkadaşlar, dışarıya para kazandırıp oraya paramızı çıkarttırmaktansa mis gibi kendi yerli arabamıza bineriz. Öyle gezeriz. Bence daha mantıklı olur. Ama dediğim gibi gerçekleri söyleyeyim. Zaten 12 araba alınabiliyor arkadaşlar. ÖTV yasası çıksa bile alabileceğiniz arabaları ben size söyleyeyim mi? Egea, Egea Cross, Hyundai i10, Hyundai i20, ondan sonra Toyota Corolla, Ne var? TOG alabiliyorsunuz beyler. TOG, Toyota CHR, Ford Transit, Hyundai Bayon. Bu tür arabaları alabilir. Renault Clio, Renault Megane arkadaşlar. Yani Türkiye'de üretilen arabaları alabileceksiniz zaten. Onlar da Türkiye'de üretilmiş olacak. Gidip de sen hurda teşvik yasası çıkınca şey alamayacaksın. Ne bileyim Alfa Romeo Tonale alacağım ben diyemezsin. Öyle bir dünya yok hurda yasası çıktığında. Sen gene Türkiye'de üretilmiş. Paranın burada önemli olan arkadaşlar ekonomide paranın dışarıya çıkmaması önemli bence de. En iyisi paranın dışarıya çıkmamasını sağlamak arkadaşlar. Bu da iyi. Keşke TOGG'a gelse, sadece TOGG'a da gelse daha da güzel olur gibi yani. İşte ise kendi şeyimize yerli milli arabamız desteklenmiş olur. Hepimiz için de iyi olur diye düşünüyorum beyler. Evet, bu videomda size hurda yasası çıkar mı? Çıkmalı mı? Çıkarsa ne şartlarda çıkar? Bunun hakkında bilgi vermeye çalıştım arkadaşlar. Bunlar benim kendi yorumumdu. İster katılın ister katılmayın. Herkes kendi düşüncesine sahip. Dediğim gibi aşağıda yorumlar kısmında siz de hurda yasasıyla alakalı düşüncelerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Ben de hepsini okuyacağım. Zaten yarın tüm gün evdeyim, okurum, cevaplarım hepsini. Çıkarsa 2028'de çıkar arkadaşlar. Şu sıralar çıkacağını hiç sanmıyorum ben dediğim gibi. 2028'e kadar bir şey olacağını sanmıyorum. Çıkması gerekir mi? Gerekir. Hiç değilse şu Tofaş gibi arabaların falan insanların can güvenliği sıfır ya. Öyle arabalarda. İnsanların can güvenliğini biraz daha artıracak, böyle trafikte tehlikeyi şeyi düşürecek. Ya bir de bakıyorsun sürekli yollarda kalıyorlar arkadaşlar. Bu işte durum. Hadi hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir yol sohbeti videosunda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.